Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Video izlerken lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün işte Kayseri meydanda işim var. Size il göç <laughs> göstereyim. Genellikle arkadaşlarla il göçte işim olmadığını düşünüyorum. Çünkü il göç işte yabancılarının oturma izni, yani ikamet için yani işler yapan birileri. Genellikle çok bazen sorun oluyor işte pasaport getirdiyse de işte neden Türkçe olarak çevirmedi? İşte elemana göre <laughs> biraz değişiyor. Size ilgöçü biraz göstereyim. Peki giden arkadaşlar da olduğunu sanıyorum. Çünkü bazen ben de burada Türkiye'de okurken işte çiftlik vatandaşı olan arkadaşlar İlgöç'te işim varmış, işler olduğunu duydum. Peki onlar da burada ne bileyim Türk vatandaşı olarak mı? İşte Almanya'da doğdun Türkse, Almanya'nın pasaportu kullanarak girdiyse bildiğim kadar burada da yabancı olarak oluyormuş. Ama iyi bilmiyorum, öyle ben de duydum sadece. Size göstereyim. Yani videosu tamam. Merhaba arkadaşlar. Genellikle zaman çok harcıyordu. Bugün işte peki salgından dolayı hepsi değişilmiş. Çünkü ben genellikle işte buraya geldiğince işte memleketlerine göre kartlar, gitmeli kartlar, işte halleden elemanlar farklı oluyordu. Ama bugün gittim. Hepsi birinci katta hallediyor ikamet işler. Yani yabancıların oturma izinler. İşte gidip işte bir önündeki eleman var, arkanda da izin veren şeyler var. İşte o eleman hallediyor. Kağıtlar hepsi getirdi mi? Sorun yok mu? Sorun var mı? İşte çok basit. Çok eskiden beri böyle yapsa daha iyiydi. Çünkü Japonya'da yaşarken de böyle bir sistemdi. İmza atanlar arkanda, işte onaylandıran elemanlar arkanda duruyor. Onlar işleri hallediyor ama yanındaki bir tane daha elemanlar var. Onlar işte sorun var mı, sorun yok mu diye kontrol et. Onlar onlara veriyor. Ondan sonra işte o yönünde onaylandırıyor. Onlar tamam diyorsa arkanda da işte çok <laughs> kontrol etmeden onaylanıyor. İş çok çok kolay gidiyor. Ama önce de böyle değildi. İşte önce de biraz oradaki direkt bu işini halleden elemanlara gidip işte kağıtlara bunlar kontrol ediyor. Çünkü Kimse kontrol etmediği için doğru getirdi mi değil mi? Onlar da işte sinir bozuluyor çünkü bazıları yanlış getiriyor. Yani o şekilde. İşte ben de gittim, sadece oturma izni var mı diye sordum. Ben de evet dedim ama işte bu salgından dolayı genellikle izinin bitmeden, oturma izni bitirmeden izin almalıyım. Yani randevu alıp gelip tekrar uzatma şekilde yapıyordu ama önce de randevu alamıyordum. Çünkü sordum. Araya buradaki eleman işte dedi ki şimdi salgından dolayı randevu vermiyoruz. Ama işte izini bitmeden 2-3 gün önce randevu alabilir sistemden. Ben de işte aldım. İşte baktım herhalde sadece Haziran'da veriyor. Arayıp sordum. Şimdi işte Haziran'da normalde döndüğü için sadece Haziran'da veriyoruz. Ve açıklama yaptım. Onu da işte biliyor sorunlar. Değil. Yok yok sorun değil. İşte sadece onun copy paste alabilir miyim diyor. Ben de tamam verdim. Copy paste aldı. Ondan sonra direkt adresine ikamete gelir diyor. Ve genellikle bunu öyle aldıysa kağıt veriyor. İşte oturma izni olduğunu gösteren bir belgesi. Vermiyor musunuz diyor. Şimdilik vermiyor. Çünkü salgından dolayı hepsi değişmiş. Yapacak şey yok ama yani kendine umut olarak öyle düşünüyorum. Çok iyi yapıyorlar ve geleceğim de böyle olsun. Böyle daha iyi. Yani işte o kağıt hakkında değil, geçiş olarak. Çünkü o kağıt işte benim kimlik gibi oluyor. Şimdilik kimlik olarak pasaport kullanıyorum. Ya zaten burada kimlik kontrol eden yer sadece Migros falan var. Migros'a bazen gidince işte genç görünüyormuş. O yüzden yaşları kontrol edebilir miyim diyor. Çünkü işte hala gençlerde yasak varmış. O yüzden ben de şimdilik pasaport gösteriyorum. İşte ikamet izni ilk defa bu kadar çok kolay, çok hızlı <laughs> bitirdi. Genellikle oraya gidip numara alıyorum. Randevu varsa da numara veriyorum. Önce de öyle değildi. Onu da yeni getirdi. İşte numara aldım. Bekliyor. Bir saat, 2 saate yakın bekliyordum. Ondan. Ama şimdi bildim. Burada işte ölçüyor. İşte ondan sonra ateş var mı yok mu ölçüyor. Ondan sonra geçiyor. Bekliyor. Orada işte eleman buyurun diyor. Git. Elemana gidiyor. Kağıt gösteriyor, kontrol ediyor. Tamam. Ve gidiyor. İşte 5 dakikalık iş. Çok güzel yani. Çok iyi bir sistem getirmiş. Bugün izlediğin için teşekkür ederim. Biraz uzatıldım. Çünkü biraz heyecanlıyım böyle kolay ve hızlıca bitireceğini düşünmedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrar. Benim video beğendiyse beğenme düğmesi ve abone unutmayın. Lütfen, lütfen kurallara uyarın.